Lazım. Anıları silip bugüne dönmem lazım. Gönlüm değil hiç razı. Geçmişi silip bugüne dönmem lazım. Savaşmam lazım. Bana şimdi bir sigara bir de sen lazım. Bunu yakmam lazım. Umudum geceme düşer orada boğulur. Bir çıkış yolu yok malum. Deli gönlüme bu şişelerin sonu hep umut. Yarınım yok yok malum. Umudum geceme düşer orada boğulur. Bir çıkış yolu yok malum. Deli gönlüme bu şişelerin sonu hep umut. Yarınım yok yok malum. Toparlanmam lazım. Susmam lazım. Anıları silip bugüne dönmem lazım. Sanrım değil hiç razı. Geçmişi silip toparlanmam lazım. Savaşmam lazım. Bana şimdi bir sigara bir de sen lazım. Bunu yakmam lazım. Umudum geceme düşer orada boğulur. Bir çıkış yolu yok malum. Deli gönlüme bu şişelerin sonu hep umut. Yarınım yok yok malum. Umudum geceme düşer orada boğulur. Bir çıkış yolu yok malum. Deli gönlüme bu şişelerin sonu hep umut. Yarınım yok yok malum.